O deme fıstaxa kendi hepsi.
Şeker hastalığının çoğunda tansiyon hastalığı da oluyor maalesef.
Ama son olarak ikinci ürün İsal çağır.
Bakalım nasıl.
Dedi yerim sonuna gelip orada
Nasıl devam etti?
Dedi gemi açı.
Sulu ya.
Yani sulu şey susuz açı.
Evet. Tansiyon 14'e 8.
Biraz
Sınırda.
Biraz fazladır.
Evet, büyük tansiyon sınırda. Biraz takip etmek lazım. Hipertansiyon yani tansiyon yüksekliği kan damarlarımızdaki basıncın yüksek olması durumudur. Ve dünyadaki en önemli hastalıklardan, kronik hastalıklardan bir tanesidir. Şu anda en son verilere göre dünyada 1-1,5 milyar kadar insanda tansiyon yüksekliği olduğu düşünülüyor. Yani bu yetişkinlerden 3 kişiden birinde tansiyon hastalığı var manasına geliyor. Ve işin daha ciddi boyutu şu, bu tansiyon hastalığına sahip olanların yarısı hastalığının farkında değil. Hastalığın farkında olmayınca da tedavi de alamıyorlar ve bu hastalık o kişilerde maalesef başka sorunları da beraberinde getiriyor. Tedavi alanların da büyük bir kısmı yine maalesef kontrol altında değiller. Yani tedavi alsa bile tansiyonu tam ideal seviyede olmuyor. Tüm bunlardan dolayı tansiyon yüksekliği dünyada çok önemli bir hastalık oluyor. Ve dünyadaki ölümlerin en önemli sebeplerinden bir tanesi tansiyon yüksekliği şu anda. Kan damarlarımızdaki basınç yüksek olunca bu birçok organı etkiliyor olumsuz yönde. Ve bu tansiyon yüksekliği uzun süre devam ettiğinde böbrek yetmezliği, işte görme bozuklukları, işte inme, felç gibi olaylar, kalp hastalıkları, kalp yetmezliği vesaire birçok hastalığı peşinden sürüklüyor maalesef. Bu hastalığın bir şekilde tespit edilip ve kontrol edilmesi gerekiyor. Tansiyon hastası olup olmadığımızı en iyi tansiyonumuzu ölçerek anlayabiliriz. Bazı belirtilerden de tansiyon hastası olduğumuzu anlayabilir veya şüphelenebiliriz. Bunlardan en sık olanı baş ağrısıdır. Bunun dışında baş dönmesi olabilir. Bunun dışında bulantı hissedebilir hastalar. Göğüs ağrısı olabilir. Yaygın gördüğümüz durumlardan bir tanesi özellikle yüksek değerlere sahip olan kişilerde burun kanaması olabilir.
Ondan sonra kulak çınlaması sık gördüğümüz bir belirtidir tansiyon yüksekliğinde. Tüm bunlar bize bir belirti sunuyor ve tansiyon hastalığı konusunda şüphe uyandıran belirtilerdir. Bu belirtilere sahip olan kişilerin muhakkak tansiyonunu takip etmesi, ölçtürmesi, en azından haftada 1-2 kere ölçüm yapması gerekiyor. Bu sayede tansiyon hastalığını erken aşamada tespit etmiş, farkına varmış olur ve önlemini de erken almış olur. Tansiyon yüksekliğinin en sık sebebi toplumumuzda ve tüm dünyada aslında tuz tüketiminin fazla olmasıdır. Şu anda ülkemiz dahil tüm dünyada tuz tüketimi ideal seviyenin çok üstündedir. Ve tuz tüketimi arttıkça tansiyon riski de aynı şekilde artıyor. En sık sebep odur. Bunun dışında birçok faktör var tabii ki. Hareketsizlik ikinci sırada gelen faktör. Hareketsiz oldukça tansiyon değerlerimiz maalesef daha da yükseliyor uzun dönemde. Bunun dışında stres faktörleri tansiyon hastalığı için bir risk faktörüdür. Uyku kalitesinin kötü olması bir risk faktörüdür. Bunun dışında obezite, aşırı kiloya sahip olmak veya şeker hastalığı, kolesterol yükseklikleri vesaire, bunlar da tansiyon hastalığını sonradan ortaya çıkarabilen hastalıklardır. Tansiyon yüksekliği için ilk yapılması gereken gerekiyorsa tedavi almaktır ve doktor takibini ihmal etmemektir. Ölçümlerini yapıp kontrol altında olup olmadığını tetkik etmek, anlamaktır.